Önce yanmayan kefen sattı, sonra Hazreti Muhammed'in saçının yıkandığı suyu yetmedi. Şimdi de 130 liraya terlik satıyor.
Ben yanmayan kefen bulamadım. Hele sana hiç bulamadım. Sana 104 kitabı yazıp kefene koysan yine yanarsın.
Güya bir hocası bizim Cübbeli'yi rüyasında görmüş. İşte cennetlik demiş Cübbeli için. O da çıkıyor bunu ciddi ciddi anlatıyor ve
Ahmet Hakan gibi falan sıfırı tüketmiş adamlar işte. Reyting yapmak için işte adam bir ilmi yok, bir şeysi yok. Seviyesiz seviyesiz.
uydurma hadislerle milletin kafasını karıştırıyorsun, karıştırma.
Ahmet Hakan da onu yazıyor. İslamoğlu'nun borsası çıkıyormuş, Cübbeli düşüşteymiş. Lan bu toplumda zaten çıksam kendime lanet ederim ya.
77 senesinde İsmail Ağa'ya gitmiştim. Çok iyi hatırlıyorum. Ya koca koca adamlar bir çocuğun etrafını sarmışlar böyle ayakta.
Böyle anlatıyor.
Çocuk bir şeyler anlatıyor. Onlar da böyle büyük bir
3-4 sene önce bana anlattı.
Evet, evet.
saygıyla dinliyorlar.
Onu söyledi. Birkaç kere söyledi.
Bu çocuk kim ya dedim ben böyle hani bu kadar etrafını koca koca adamlarsa. O Cübbeli Ahmet dediler.
Ha.
Harika çocuktu.
Yok
İslami camianın harika çocuğu.
Adı harika çocuk. Adınız harika çocuk.
yok harika çocuk değil.
Hani Bedri Baykam seküler kesimin harika çocuğu,
Vardı ya.
Öyle bir şey ben öyle bir adımı takılmadı benim.
İslami kesimin harika çocuğu Cübbeli Ahmet.